Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize sağlıklı, huzurlu, iyi tatiller diliyorum. Sevgili arkadaşlar, yeni eğitim sezonu yaklaşırken yayınların yeni çıkan ürünlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni çıkacak olan kitapları kaçırmamış olursunuz. Bu videomuzda Açı Yayınları Efsane serisi soru bankalarını tanıtmış olacağım. Arkadaşlar, soru bankalarının tamamı video çözümlü. Her bir testin üzerinde bir adet Q R kod var. Q R kodu okutarak o testin video çözümlerine erişebilirsiniz. Her testin hemen üzerinde kare kod var. Ee, bu kare kodla birlikte o testteki soruların video çözümlerine erişebilirsiniz ve her ünitenin başında anahtar bilgiler bölümü var. Konuyla ilgili bilmeniz gereken önemli noktaları öğrenmenize imkan sağlıyor ve soru bankaları, kavrama testi, uygulama testi ve yeni nesil sorulardan oluşan üç aşamalı kolay, orta ve zor seviye sorular ve testler içeriyor. Şimdi e, biraz daha içeriğine, sorulara bakalım. Ve e, birinci ünitenin sonunda da bir adet ünite değerlendirme testi, diğer ünitelerin sonunda da birer adet deneme mevcut. Bunu da belirtmiş olalım. Ve birinci ünite ile birlikte şurada önce e, anahtar bilgiler bölümüne bakalım. E, konuyla ilgili bilmeniz gereken önemli noktaları burada vurguluyor. Sonra kavrama testleri başlıyor, kolay seviye. Sonra uygulama testleri ve yeni nesil testlerle artık sınava hazırlanacağınız e, daha zor seviye sorular. Sorulara da genel olarak baktığımızda böyle kademeli olduğu için e, ağırlıklı orta ve zor seviye sorular diyebiliriz. Çünkü yeni nesil sorulara daha çok ağırlık verilmiş, testlerdeki oranı yeni tip soruların daha fazla. Ünite ikiye geçelim. Ünite ikinin yine başında anahtar bilgiler bölümü var. Konuyu kısaca özetlemiş, konuyla ilgili bilmeniz gereken önemli noktaları vurgulamış ve kavrama testi, uygulama testi ve yeni nesil sorularla devam ediyor. Genel olarak bütün soru bankalarının içeriği bu şekilde hazırlanılmış ve ünite ikinin sonunda bir adet de deneme var. Onu da görelim. Ünite değerlendirme testi. Burada da üniteyi genel olarak bir değerlendirmiş oluyorsunuz. Eksikleriniz varsa bunları e, tespit etmiş ve sonrasında e, o eksikler, hataların üzerine giderek konuyu tam olarak pekiştirmiş oluyorsunuz.
Matematik bu şekilde devam ediyor. Fen bilimlerine bakalım. Yine içerik olarak e, aynı mantıkla hazırlanılmış. E, video çözümlü soruların tamamı ve her ünitenin başında yine anahtar bilgiler bölümü Fen Bilimleri kitabında, soru bankasında da mevcut. Kavrama testi, uygulama testi ve yeni nesil testlerle devam ediyor. Açı Yayınları Efsane serisi soru bankaları yenilenmiş güncel baskı olarak kapaklar da e, sarı olarak yeniden dizayn edildi. İçerikleri değişti. Eski Efsane serisi e, mavi kapaklıydı, lacivert kapaklı. O yüzden yeni dönemin ürünleri bu sarı kapaklı soru bankaları. O yüzden ürün alırken arkadaşlar özellikle bu yeni ürünler olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Türkçe'ye bakalım. E, Türkçe üç yüz on dokuz sayfa, matematik sayfa sayılarını da belirtmiş olalım. Matematik iki yüz seksen yedi sayfaydı. Fen bilimleri iki yüz yetmiş bir, Türkçe üç yüz on dokuz sayfa. Yani e, en e, sayfa sayısı fazla olan Türkçe branşı üç yüz on dokuz sayfalık bir soru bankası. Aslında içerik olarak da e, dolu dolu zengin bir soru bankası diyebiliriz. Anahtar bilgiler, kavrama testi, uygulama testi bu şekilde Türkçe'de devam ediyor. Sözcükte anlam, e, deyimler, atasözleri, cümlede anlam, dördüncü bölüm, parçada anlam, yine bölüm değerlendirme testi var. Sözel mantık muhakeme soruları bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İnkılap tarihine de bir göz gezdirelim. İnkılap tarihi iki yüz kırk beş sayfa demiştik. Ve sözel derslerde tabii bu bilgi bölümü, anahtar bilgiler bölümü oldukça önemli. Yine e, bu soru bankasında da mevcut. Kavrama, uygulama ve yeni nesil testlerle devam ediyor. Baskı ve dizgisi de oldukça güzel. Geniş ebat, ferah bir içeriği var aslında. E, ve tüm soru bankaları da yenilenmiş, güncellenmiş, e, sarı kapaklı olarak e, çıkmış oldu. Arkadaşlar, e, sonraki videomuzda yine yayınların yeni çıkan ürünlerini tanıtmaya devam edeceğiz. E, kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olabilir, bildirimleri açabilir. Yeni çıkacak kitapları kaçırmamış olurlar diyorum. Ve tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.